Lan! Ne yapıyorsunuz lan? Kimsiniz lan? Dur, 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 dur. Ne yapıyorsunuz lan?
Vay vay vay. Bakıyorum bizim yavru aslan kuyruğu kıstırmış ha.
Evet.
Eyvallah abi, iyi iş çıkardın. Al. Emeğinin karşılığı.
Eyvallah Erkut ya.
Görevin bittiğine göre artık seni yolcu edelim.
Tamam, bana müsaade.
Ne oldu aslan parçası? He? Korktun mu? Artık kiminle dans ettiğini anlamışsındır herhalde, değil mi? Şimdi öt bakalım. Uğruna Gonca'yı ölümün kıyısına getirdiğin o rapor nerede? Şşş! Sana diyorum lan, konuş!
Vay. Demek bizim damadın sağ koluydun sen ha? Ne raporuymuş ki bu?
Konuş lan! Konuş! Konuş lan! Konuş! Lan oğlum bana bak. O raporun yerini söylemezsen seni şuracıkta gebertirim, kimsenin ruhu duymaz. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun lan?
Bu rapor seni niye bu kadar ilgilendiriyor şampiyon ya? Hayırdır?
Sana ne lan? Sana ne?
Dur, dur. Ben tahmin edeyim. Yoksa Kenan'la Tuğçe'nin öldüğü o yangında sadece Arzu'nun değil, senin de parmağın olduğu için mi ha?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Boşuna uğraşıyorsun. Boşuna. Yani şimdi ben senin yerinde olsaydım eğer, arabaya atlardım. Son sürat Emiroğlu çiftliğine giderdim. Niye biliyor musun? Çünkü birazdan kurye orada olacak.
Yalan söyleme lan bana. Yalan söyleme!
Onlar o zarfı açtıkları an ikinizin de işi bitecek. Yalan mı değil mi ondan sonrasını sen görürsün. Öyle büyük bir deprem olacak ki çok büyük bir gürültü kopacak. O enkazın altında sadece siz kalacaksınız.
İnanmıyorum lan sana. İnanmıyorum. Blöf yapıyorsun. Seni burada bırakayım gideyim diye.
Keyfin bilir. İster inan ister inanma. Gerçi inanma bence de ya. Hatta çek şuraya bir sandalye oturalım. Olacakları beraber izleyelim. Ne dersin?
Lan! Gebertirim ulan seni. Yemin ediyorum gebertirim. Burada duracaksın. Geri geleceğim, seni geberteceğim.
Vay canına ya. Nasıl olur ya? İnsan böyle bir şey nasıl yapar ya? Bile bile. Kendi öz evladına.
Oğlum! Oğlum bir şeyler yap! Gözünü seveyim bir şeyler yap! Allah'ım! Allah'ım sen koru!
Giremiyorum içeri. Abi! Melek abla!
Tuğçe!
Melek abla!
Elif!
Abi! Melek abla!
Tuğçe!
Melek abla!
Elif! Oğlum!
Duyuyor musunuz beni? Abi!
Vay canına. Demek yangın elektrik kontağından çıkmamış. Ulan hepimizi ayakta uyuttular be. Cinayet lan bu. Resmen cinayet. E tabii kimin yaptığı da belli. Baksana. Ümit çatır çatır Arzu yaptı dedi. Erkut da böyle telaşla koştuğuna göre. Lan. Erkut'un da parmağı olmasın bu işte. Allah'ım bu nasıl bir şeydir ya? Yok ya yok. Kafam almıyor ya, kafam almıyor. Tuğçe ile Kenan'ı diri diri yaktı ha. Vay canına be. Lan nasıl olur böyle bir şey? Niye yapar ya?